Ukrayna'ya yönelik Rusya'nın sabah saatlerinde başlattığı harekat uluslararası alanda sarsıntıları da beraberinde getirdi. NATO Genel Sekreteri Stoltenberg, kıtamızda barış paramparça oldu. Artık Avrupa'da tarihe ait olduğunu düşündüğümüz ölçekte ve türde bir savaş var yorumunda bulunurken birlikte duracağız. Ukrayna'yı birçok yolda destekliyoruz dedi.
A scale and of a type we thought belonged to history.
Ancak Stoltenberg Ukrayna'da şu anda muharip NATO birliği olmadığını ve NATO birliklerini Ukrayna'ya gönderme planının da gündem dışı olduğunu söyledi.
Прямо ось над хатами літають, падли. Полетіли в сторону.
Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski ise Batı ülkelerine hava sahasını kapatma çağrısı yaparken harekatın başlamasından yaklaşık 8 saat sonra Rusya ile olan tüm diplomatik bağları kesme kararını açıkladı.
Ребята.
Anti-Putin koalisyonu oluşturduklarını söyleyen Zelenski ayrıca Rus vatandaşlara seslenerek vicdanı olan herkes Rusya'da sokağa çıkmalı dedi.
And the enemy troops haven't disappeared from the area near our borders.
Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov da diyalog için hazır olduklarını belirterek hala uluslararası hukuk ve sorumluluklara dönüş şansı var dedi.
Добрых отношениях с Германией на принципах взаимоуважения.
Ukrayna'nın Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisi Sergey Kislitsia ise Rusya'nın Ukrayna'ya dönük savaşının 2014'te başladığını iddia etti ve Rusya'nın Birleşmiş Milletler üyeliğinin gözden geçirilmesi gerektiğini söyledi.
Membership in the United Nations is open.
Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Josep Borrell, Avrupa için 2. Dünya Savaşı'ndan bu yana en karanlık saatler, tarihin gördüğü en katı yaptırımlar söz konusu olacak dedi.
This is not only the greatest violation of international law.
İngiltere Başbakanı Boris Johnson da Başkan Putin Ukrayna'ya yönelik bu sebepsiz saldırıyı başlatarak kan dökme ve yıkım yolunu seçti. Britanya ve müttefiklerimiz kararlı bir şekilde yanıt verecek dedi.
And so I say to the people of Russia, whose president has just authorized a
ABD Başkanı Joe Biden bu saldırının getireceği ölüm ve yıkımın tek sorumlusu Rusya'dır. ABD ve müttefikleri birlik ve kararlılıkla karşılık verecektir dedi. Biden Ulusal Güvenlik Konseyi'ni topladı. NATO ise yaptığı açıklamada Rusya'nın harekatını korkunç bir saldırı diye niteleyerek kınadığını belirtirken Belarus'u da bu saldırıya imkan verdiği için kınadığını duyurdu.
10 километров от города.
Belarus Devlet Başkanı Lukashenko, Ukrayna'da tam ölçekli bir çatışmanın önlenebileceğini, müzakere masasına oturulması gerektiğini söylerken sorunun çözümünün NATO ile değil 3 Slav devleti Ukrayna, Rusya, Belarus arasında mümkün olduğunu kaydetti.
С министром обороны, Генштабом России.
AB ve NATO'dan Rusya'nın Ukrayna topraklarındaki askeri harekatına ilişkin yapılan açıklamada yaptırımlar Rusya'nın ekonomisini ciddi şekilde yıpratacak. Ukrayna'dan gelecek sığınmacı akınına hazırız denildi.
Avrupa Konseyi Başkanı Charles Michel ve Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen da AB liderlerinin Moskova'ya karşı yeni önlemleri bugün yapılacak olağanüstü toplantıda görüşeceklerini kaydetti.
Making sure that we are independent, can be.
Rusya'nın Ukrayna'ya operasyonunu Sol Haber Portalı yazarı gazeteci Musa Özuğurlu Sol TV'ye değerlendirdi.
Rusya'nın sabah saatleri itibariyle Ukrayna'ya bir harekat başlatmasıyla artık bir zirveye ulaşmış olan bir süreçten bahsediyoruz. Buraya nasıl gelindi? Şu andaki durum ne? Rusya'nın asıl amacı ne? Ve bu meseleyi nasıl çerçevelendirmek gerekiyor? Yani sadece işte iki ülke arasındaki bir sorun olarak mı yoksa küresel bir sorun olarak mı görmek gerekiyor? Bu konulara değinmek lazım bence bu meselenin tam olarak anlaşılabilmesi için. Birincisi, NATO'nun Rusya'ya yönelik olarak genişlemesi bitmiyor, durmuyor. Yani Sovyetlerin dağılmasından sonra NATO'nun aslında varlık sebebi ortadan kalktı. Fakat buna rağmen NATO genişlemesini devam ettirdi ve Baltık ülkelerinden başlamak üzere ta Romanya'ya kadar bir dizi ülkeyi kendi bünyesine kattı ve son olarak da Ukrayna, tabii son olarak değil ama bu bağlamda söylüyorum, son olarak da Ukrayna'yı kendi bünyesine katmaya çalışırken Rusya buna karşı çıktı. Çünkü Ukrayna diğer ülkelerle kıyaslayacak olursak gerçekten çok önemli, stratejik önemli bir ülke. Yani şöyle düşünelim, Doğu-Batı ekseni içerisinde, hatta Kuzey-Güney ekseni içerisinde düşünecek olursak Ukrayna'nın ciddi bir pozisyonu olduğu görülür. Dolayısıyla Ukrayna'nın NATO tarafından <clears throat> kendi bünyesine katılması demek Rusya'nın artık nefes almasının tamamen imkansız hale gelmesi demek olacaktı. Bu nedenle Rusya bu adıma izin vermedi. Yani elbette bundan önceki bir takım ülkelerin NATO bünyesine katılmasına karşıydı Rusya. Bunu onaylamıyordu ama deyim yerindeyse Ukrayna altın hisseydi ve Ukrayna'yı vermesi artık Rusya'nın kendi sonuna bir şekilde razı olması demekti ki Rusya bunu gördüğü için Ukrayna'nın NATO bünyesine katılmasına izin vermemek üzere böyle bir harekata girişti. Tabi bugüne kadar bu harekatı önlemeye çalışan tarafın, bu meselenin diplomasi yoluyla çözülmesi gerektiğini savunan tarafın ve hatta gerçekten de Ukrayna'daki hükümet eğer Rusya'yla komşuluk hukukuna uygun bir şekilde ilişki geliştirecekse bu hükümetle temas kurmayı isteyen tarafın Rusya olduğunu biliyoruz. Fakat buna rağmen, bütün bu girişimlerine rağmen Rusya'nın Batı'dan ve özelinde de Ukrayna hükümetinden böyle bir cevap gelmedi ve Rusya deyim yerindeyse buna zorlandı, itildi. Şimdi şöyle bir şey daha var. Ukrayna içerisinde de Ukrayna hükümetlerinin, yani Yanukoviç'in devrilmesi sonrasında gelen Poroshenko ve Zelenski hükümetlerinin Oradaki Rus halkının, Rus azınlığın hukukunu korumadığını, hatta tam tersi bir politika içerisinde olduğunu ve bir baskı uyguladığını biliyoruz. Tabii Rusya'nın buna çok uzun süre dayanabilmesi de mümkün değildi. Diğer yandan Ukrayna'nın NATO üyesi olmasa bile silahlandırılmaya devam edilmesi, Ukrayna'nın ileride nükleer silaha sahip olacak olması da Rusya'yı endişelendiren unsurlardandı ve Rusya artık zamanın geldiğini düşünerek ve başka yol kalmadığını, başka çare kalmadığını düşünerek Ukrayna'ya müdahale etti. Şimdi bu çok kısa bir şekilde tabii bugüne nasıl gelindiğinin cevabı. Peki dün itibariyle neye bakmamız lazım? Dün itibariyle Rusya bu meseleyi çok çabuk bir şekilde bitirme niyetinde olduğunu gösterdi. Nereden anlıyoruz bunu? Rusya çok ağır bir şekilde yüklendi. Yani Ukrayna'nın askeri altyapısını hedef aldı. İkincisi çok bir cepheden değil ama hem kuzeyden hem doğudan hem de güneyden bir saldırılar düzenledi. Yani cepheler açtı. Dolayısıyla bir an önce bu meselenin bitmesini istiyor. Neden? Çünkü dünyadan elbette tepkiler yükseliyor yani Rusya'ya karşı. Zaten aslında Rusya'nın şu anda bu konuyla ilgili çatışmada olduğu ülkelerden yükseliyor bu. Ama bu ülkelerin aynı zamanda Rusya için çok önemli ticari partnerler olduğunu unutmamak lazım. Özellikle Avrupa Birliği ile hacmine baktığımız zaman Rusya açısından hayati önem taşıyor. Tıpkı Rusya'nın Avrupa açısından hayati önem taşıyor olması gibi. Dolayısıyla Rusya bir an önce bu meseleyi bitirmek için, deyim yerindeyse uzatmamak için çok güçlü bir şekilde giriş yaptı. Bunu başaracak mı bilmiyoruz. Yani ben başaracağını düşünüyorum. Birkaç gün içerisinde muhtemelen farklı bir takım açıklamalar gelmeye başlayacaktır. Ama bundan sonrasında bu bağlamda, bu meselede, bu meselenin açtığı kapının ne zaman kapanacağını doğrusu kestirmek kolay değil. Çünkü Avrupa Birliği daha ciddi bir takım yaptırımlara, Batı daha ciddi bir takım yaptırımlara girişebilir. Hatta Almanya Enerji Bakanı'nın gaz alımını kesecekleri yönündeki açıklaması, daha doğrusu Rusya'ya bağımlı olmadan da yaşayabilecekleri açıklaması ciddi bir sinyal. Von der Leyen'in de aynı şekilde Avrupa'daki Rus varlıklarının dondurulmasına yönelik açıklaması ciddi bir darbe vurabilir Rusya'ya. Ne olursa olsun Rusya elbette bunları da hesaplayarak bu harekatı yapmıştır. Bu meseleyi tanımlarken sadece Rusya-Ukrayna meselesi olarak mı tanımlamak lazım peki? Bence değil. Yani bu mesele küresel bir mesele. Bu mesele Amerika Birleşik Devletleri ile Çin arasında devam eden mücadelenin de bir parçası ve Ukrayna'nın zaten önemi biraz daha burada ortaya çıkıyor. Yani Çin'in Kuşak Yol projesine baktığımız zaman gerçekten çok önemli bir yerde olduğunu görüyoruz. Ukrayna'nın yani bir köprü vazifesi gördüğünü görüyoruz. Ukrayna'nın dolayısıyla Ukrayna'yı Batı kendi bünyesine alarak, NATO bünyesine alarak bir taşla birkaç kuş vurmaya çalışıyordu. Yani hem Çin'e karşı hem de Rusya'ya karşı. Dolayısıyla bu mesele sadece Rusya-Ukrayna meselesi değil, Ukrayna'nın da parçası olduğu ama aynı zamanda Ukrayna'nın sahnesi olduğu küresel bir mücadelenin meselesi. Bu sebeple de bu belki bir perde olarak görülebilir, bir bölüm olarak görülebilir. Bundan sonra bunun, yani bu mücadelenin tezahürlerinin Ukrayna'da da, Ukrayna çerçevesinde de ya da başka bir takım ülkelerde de devam ettiğini göreceğiz.